Merhabalar, hoş geldiniz. 18 Nisan 2022 haftasının gökyüzü etkilerini bu haftadan itibaren artık ne yapmaya karar verdik? Görüntülü olarak insanlarla paylaşmaya karar verdik.
Sesimiz yetmez.
Sesimiz yetmez. Spotify'da biz çekmeye, sesimizi çekmeye ve sizlerle paylaşmaya başladık. Tadı damağımızda kaldı. Daha doğrusu böyle talepler de geldi. Peçeteye istek yaptık ve insanlar tabii ki bunu da tercih ettiklerini söylediler. Biz de YouTube'a yükleyeceğimiz böyle güzel haftalık videolar çekmeye karar verdik. Yoğun gündemli bir haftayla başlıyoruz. Ama önümüzdeki, evet, hangi hafta değil ki?
Hangi hafta değil ki? <laughs>
Bir sonraki haftaki gündemimiz birazcık daha yoğun olacak. Tutulma mevsimine giriyoruz. Tutulmayı anlatacağız. Hem de birazcık azıcık ucundan burçlardan da bahsedeceğiz bir sonraki hafta. Ama bu hafta şöyle bir tatlı tatlı girelim. Enerjimiz yükselsin. Haftanın gökyüzü etkilerinde neler var bir bakalım. Ekran paylaşacağız. Görüntülü olarak takip etmek isteyenler için hem astrolojiye merak saran hem de astroloji öğrenme yolculuğunda olan insanlar görsel olarak da sembolleri takip etmek isteyebilirler diye ekran paylaşacağız. 18 Nisan haftasının gökyüzü etkilerinde hafta başında olan transitlerin bir anlık görüntüsü var haritada. Evlerden bağımsız yorumları değerlendirmelerini rica edeceğim takip edenlerin. Çünkü bir anın haritası bu haftanın gökyüzü etkilerini anlatırken. Ne var gökyüzünde? Merkür-Uranüs kavuşumu ve bunların Venüs sekstili, yani Venüs-Uranüs sekstili ve Merkür-Uranüs kavuşumu eşliğinde başlıyoruz haftaya. Neler olabilir mesela? Bir iki cümleyle başlayacak olsak yorumlara Yekbuncuğum.
İşin içerisinde Merkür, Uranüs ve Venüs olunca ana tema iletişim aslında ve bu iletişimin daha yaratıcı, daha farklı, daha sıra dışı olması söz konusu. Venüs'le olumlu bir açı yapıyor olmaları bu iletişime duygusal boyutta akıcılık, akışkanlık ve yaratıcı boyutlarda farklı kazanımlarda ekliyor. Uranüs sıra dışılığı da adresliyor. Merkür'ün bir üst oktavı olarak da görüyoruz onu. Bu ikilinin bir arada olması gerçekten hem iletişim anlamında çok fazla şeyin olduğu, olayın vuku bulduğu, hem de bize farklı boyutları açan bir kapı olacak diye tahmin ediyorum.
Evet. Şimdi burada tabii karar mekanizmaları çok hızlı çalışacak hafta başında.
Hı hı.
Gerçekten de sürpriz teklifler, sürpriz kararlar, beklenmedik niyetler, ifadeler, daha önce aklımıza gelmeyen şeyler, daha önce yaptığımızı başka şekilde yapma, denemediğimiz şeyleri deneme açısından tetikleyici bir gökyüzü olacak haftanın başında.
Bol bol evreka duyabiliriz o zaman.
Olabilir tabii ki, yani ah ben bunu daha önce nasıl düşünemedimler bolca şey çalışabilir. Ama bunun yanında şey de var tabii ki, yani hani öyle ya da böyle bir şekilde değişim ihtiyacı var. Yani farklı olanı düşünme, farklı olanı deneme ihtiyacı. Eğer biz bunu realize edememişsek huzursuzluk hissi de verebilir insanlara. Yani çünkü sıradan ya da işte alışılagelmiş, rutin olan şeylerin dışında bir şeyleri niyet edeceğiz. Venüs de var işin içinde, ilişkimize birazcık heyecan katmak isteyeceğiz. Yani farklı bir deneyim isteyeceğiz ya da alışılmışın dışında bir şeylerle haşır neşir olmak isteyeceğiz. Özellikle yaratıcılık ve sanatla uğraşan, işlerine bunu katması gereken insanlar için çok destekleyici transitler. Özgün şeyler ortaya çıkabilir. Uranüs var işin içinde. Venüs Balık burcunda, yücelme yöneticiliğinde. Ondan sonra Merkür Boğa burcunda, Venüs yönetiminde.
Merkür yönetiyor.
Yani aslında burada sanat, yaratıcılık kısmı gerçekten de çok aktif çalışıyor. Sezgiler de aktif olacak muhtemelen Balık burcu teması üzerinden bakacak olursak.
Burcu, aynen. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Uranüs'ün bu şeyi biraz asi damarı, sıra dışı damarı da var ya, böyle hızlı, sıra dışılıkta hızlı hareket etmek, hızlı sonuca varmak istenip de ilerlenemediği durumlarda biraz agresyon da verir mi?
Olabilir tabii ki. İnişli çıkışlı haller olabilir.
Hı hı.
İnsanların karşı tarafa kendisini ifade ederken, yani beklentinin karşılanmaması durumunda ani tepkisellikler de oluşabilir. Yani ani çıkışlar, ani tepkisellikler, işte diyorum ya, Uranüs'ün temasına aynı zamanda burada Venüs Balık da işin içine girdiğinde, Venüs yücelme yöneticiliğinde ani beklenmedik tepkiler, kararlar, adımlar, düşünülmemiş, hesap edilmemiş hal hareketler söz konusu olabilir. Tabii ki olumsuz anlamda bakacak olursak o da neye göre, kime göre? Olumsuz dediğiniz şey belki de bir türlü gerçekleştiremediğimiz hareketin tetiklenmesine vesile olabilir.
Aynen. Bir kapı açar hiç beklemediğimiz.
Bize göre olumsuz dediğimiz şey belki de olması gereken değişimin kapısını açıyordur. Ama her durumda Uranüs'ün bulunduğu yerde şöyle bir durup gerçekten de bu hızlı harekete ihtiyacım var mı diye göz ucuyla bakmak gerekiyor. Çünkü Uranüs'ün bulunduğu yerde hedefimiz istikrar olmuyor.
İstikrarın olmadığı yerde de ani başlangıçlar, ani bitişleri ve vazgeçişleri doğurabiliyor. Her durumda güzel, geliştirici, bir de sekstil açı var işin içinde. Sekstil çaba yasasını çalıştıran bir açı.
Kesinlikle. Ne kadar çabalarsanız o kadar sonuç elde edersiniz.
Evet, yani çalışmışsan sonuç elde edersin. Evet, sana yeni bir kapı açıldı, yeni bir fırsat, farklı bir deneyim yaratma ya da yeni bir şey deneme fırsatı açıldı. Hadi bakalım çabala ki sonuç alasın ki biz de şu anda bu açı eşliğinde bunu gerçekleştiriyoruz.
Değil mi? <laughs>
Gerçekten de bizim çabamıza bağlı ki bugün bu şartlarda bu çekimi yapıyorsak o çaba yerinde diyebiliriz. Çünkü gerçekten de hani benim için mesela en azından zor bir hafta sonuydu ve yorucu etkiler yaşadığım bir hafta sonuydu.
Kesinlikle.
Demek ki bu çaba yasası en azından bizim şu andaki niyetimizde çalışıyor diyebiliriz.
Bu arada ben Samiye'ye ufacık bir ekleme yapayım. Çok zor bir hafta sonu geçirdi gerçekten ve bu fikir bir saat içerisinde oluştu ve karşınızdayız.
Hı.
Yani konuşup ya yapalım çok da güzel olur şöyle yapalım deyip ekran başına geçmemiz gerçekten ışık hızında oldu. Bu anlamda
Tabii yorucu. Ya ben uykusuz bir gecenin arkasındayım tabii. Bunda tabii mutlaka bu şeyi de yayını da seyredecektir. Gözde Severoğlu. Kulakları çınlasın. Ondan güzel bir feedback aldık ve ben çok keyifle dinledim. Ama gökyüzünde ne varla ilgili yayınları da bekliyorum. Mesajının arkasına hadi bunu yapar mıyız? Evet yaparız. Evet Uranüsyen hadi yapar mıyız? Yaparız. Ne gerekiyor? Çaba gerekiyor. Yani aslında şu anda realize olan şey. Bunun devamını getirmek de yine bizim çabamızla alakalı olacak ve dediğim gibi ben sekstil açıyı çok seviyorum. Aslında birazcık iradeyi bana veriyor.
değil mi?
Ben çabalarsam elde edeceğim, ben çabalarsam bir şeylere ulaşacağım. İnşallah da öyle olsun bizim için ve herkes için de hayatlarında değişik alanlarda bu fırsatı yakalarlar umarım. Eşliğin...
Bu hafta derin nefes almayı unutmayın.
Evet, ben unutuyorum değil mi şu anda ara sıra?
Yo, şey için hani Uranüs biraz bizi agresif yapabilir dedik ya.
<laughs>
Her zamankinden biraz daha bir yükseliyor muyuz?
Evet. Hı hı.
Bir yapıp bir onu bir sakinleştirip gerçekten o hamleyi atmamız gerekiyor mu, yapmamız gerekiyor mu karar vererek emin olarak ilerlemek iyi olur.
Evet. Bir es ama sonuçta Uranüs'ün bir canlılık katacağı çok net. Hafta başına bu etkilerle başlıyoruz. Tabii neden bugünden itibaren yaşıyoruz bu açının etkilerini? Her bir gökyüzü transiti aslında öncesinde, kesinleşmeden önce gezegenlerin tabii ki hızlı ya da yavaş hareketli olmasına göre değişen bir öncü süresi de var. Yani açının kesinleşmeden önceki bir yaklaşan kısmı, bir de uzaklaşan kısmı var.
Hı hı.
Biz aslında yarın kesinleşecek olan bu açının etkilerini bugünden itibaren yaşıyoruz.
Pek çok kişi belki de bizim gibi hadi bakalım neden olmasın deyip farklı bir şeyler denemeye karar vermiş olabilir. Pazar günü itibariyle yolları açık olsun.
Yolları açık olsun hepsinin.
Güneş Plüton karesi var gökyüzünde. O da aslında gerçekten de güzel, güçlendiren ve kararlı bir duruş sergilemeyi gerektiren hamleleri işaret ediyor. Kare açı zorlanma veriyor, evet. Ama aynı zamanda bizi tetikliyor da, yani pineklemekten kurtarıyor diyelim. Eğer işin içinde kare açı varsa mücadele var.
Evet.
Mücadele varsa illaki bir aksiyon var ve aksiyonun sonucunda da niyet ettiğimiz noktaya ilerlemek adına yapabileceklerimizi fark etme hali var.
Hı hı.
Güneş Plüton karesi olumlu anlamda bakacak olursak gerçekten başarıya götüren bir takım mücadelelerin, güçlendiren bir takım aksiyonların habercisi olabilir. Yine yarın gün içinde evet, evet diyebiliriz, kesinlikle diyebiliriz.
Ve bunların yarattığı dönüşümleri getirir diyebiliriz, değil mi?
Eğer kişi bunu olumlu anlamda çalıştıramadıysa hayatında ne olarak çalışacak? Yani çünkü kare açıyı evet biz olumlu açıdan pek çok şekilde yorumladık ama eğer biz gerekeni yapmadıysak o zaman negatiften çalışacak.
Evet.
Ne olacak? Güneş Plüton karesi.
Haklı olma savaşları ortaya çıkacak.
Evet, haklı güçlü olma savaşları, işte manipülasyonlar, insanların birbirini ezmeye çalışması, egosal mücadeleler
Ya maalesef.
ve işte etkisini, yetkisini karşı tarafa ne olursa olsun ispatlama çabası. İşte
Baskıcı ve zorba bir iletişim de getirecek büyük ihtimalle, değil mi?
evet, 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 evet. Yani insanların kendi gücünü göstermek adına birazcık sertleşmesi ya da insanların gücünü göstermek adına sertleşmesi karşılığında diğerlerinin de kendini birazcık fazla baskı altında hissetmesi durumu. Yani güçlü olanın gücünü ispatlamaya çalışacağı, diğer tarafında kendini her zamankinden birazcık daha preslenmiş hissedeceği tesirler diyelim. Güneş otoriteyi anlatıyor. Otoritenin gücünü birazcık daha baskılayıcı bir biçimde gösterme çabası. Hafta başı üzerimizdeki stres bu açıdan fazla olacak. Güneş aynı zamanda resmi kurumlar olabilir, resmi merciler olabilir, devlet dairesi olabilir. Yani devlet dairesindeki işlerimiz resmi mercilerle, otoriteyle, yönetenle ilişkilerimizin de çok sükûn içinde yürüyemeyebileceğini gösteren bir gökyüzü. Allah'tan dediğim gibi Merkür-Venüs sekstilini de işin içine katacak olursak, eğer istersek gerçekten de bir şeyi anlatmanın daha fazla etkili yolunu bulma şansımız da olacak. Çünkü bir şeyi söylemenin 50 tane yöntemi var. Sen hangi yöntemi uyguladıysan ilişkiler ve işler de o derece ilerliyor, o şekilde ilerliyor.
Tatlı dille kendini ifade etmenin ya da bir şekilde karşı tarafı tatlılıkla ikna etmenin bir yolunu da bulmak gerekiyor.
Kesinlikle. Haklı olmaya değil, sonuca ulaşmaya odaklanırsak bu hafta her iki açının da olumlu etkilerini şansımıza bize çevirmiş oluruz diye düşünüyorum.
Hı hı. Yani karşımızda birazcık açılması zor gibi görünen kapılar varsa ittirmek yerine acaba ben bu kapıyı ne yaparsam daha kolaylıkla açarım diye daha önce denemediğimiz ve belki de çok daha işlevsel bir yolu denemek diyelim. İkili ilişkilerde özellikle otoriteyle, eril figürlerle ilişkilerde daha çok bu yolu tercih etmek daha iyi olabilir ama başlangıçta söylediğimiz işte o sanattı, yaratıcılıktı, bilmem neydi, o tarz konulara Plüton'un da çok güzel artistik beceriler, artistik yetenekler ve yaratıcılığa destekleyen güzel tesirleri var diyelim. Hafta başındaki, evet, Plüton dediğimizde orada güzel dönüşümler de var.
Hatta dönüştüren tesirler olur bunlar.
Güzel diyoruz, ağzımız da güzel ama dediğim gibi bazen çok zorlayıcı da olabiliyor. Plüton'un olduğu yerde her zaman güzellikle olmuyor. Bir şekilde sen istesen de istemesen de orada bir değişim olacak. Yani kontrol edemeyeceğin, direnemeyeceğin bir hikaye var burada. O yüzden de dirence karşı bir şeyle, dirençle karşılık vermek her şeyi daha sarpa sarabiliyor. Olayın iletişimi tatlılaştıran farklı bir yolunu tercih et diyor hafta başının gökyüzü diyelim. Haftanın ilerleyen günlerinde ikinci yarısında işte özellikle cuma, cumartesi, pazar günlerinde çok etkili Merkür Kuzey Ay düğümü kavuşumu var. Bu da haftanın yine güzel etkili transitlerinden bir tanesi. Kuzey Ay düğümü yenilik demek, yeni deneyim demek, yeni bilgi demek. Kuzey Ay düğümü aslında destekleyen, geliştiren tesirleri veren demek. Belki de geleceğe kanca atan demek.
Hı hı.
Toplulukları bir araya getiren demek. Merkürle Kuzey Ay düğümünün kavuşumu gelecekte de işimize yarayacak yeni bilgilerle buluşma şansı verebilir. Gelecekte de işimize yarayacak, yol açacak kararlar aldırabilir. Ama aynı zamanda yeni bir şeyleri denemek konusunu hafta başında başlayan konuların devamında tekrar tetikleyebilir. Yeni bir deneyim. Yani zihinsel.
Bu deneyimler de bizim aslında gelecekte, yani yaşam yolculuğumuzda amacımızı gerçekleştirmek için karşımıza çıkan fırsatlar olacak desek doğru olur mu?
Bazılarımız için olabilir. Çünkü transitteki gökyüzündeki ay düğümünü yorumlarken aslında bireysel haritalardaki benim hedefim şeklinde çok fazla yorumlayamıyoruz ama bir kısmının hayatında gerçekten bu da olacaktır.
Hı.
Ama özünde Kuzey Ay düğümünü, gökyüzünde Kuzey Ay düğümünün bir başka göstergeyle açısını yorumlarken daha çok yeni bir deneyim, denenmemiş. Çünkü doğum haritasında düşünelim Yekbun.
Hı hı.
Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü farkını nasıl anlıyoruz? Güney Ay düğümü bizim bildiğimiz, öğrendiğimiz, aşina olduğumuz, biriktirdiğimiz, değil mi?
Aşina olduğumuz. Hı hı.
Bunları anlatıyor. Kuzey Ay düğümü de hiç bilmediğimiz bakir alan. Orada yeni bir deneyim oluşturuyoruz. Yani yeni öğreniyoruz. O yüzden gökyüzündeki ay düğümü transitlerine de birazcık bildiğini uygulamak ya da yeni bir şey öğrenmek şeklinde bakmak.
Deneyimlemek ve ilerlemek olarak anlıyorum.
Evet, ama dediğin doğru. Bazılarının hayatında gerçekten hani onu bilemeyiz. Kişisel haritalarına baktığımız zaman belki uygun zamanı geldi. Zaten o kararın alınması gerekiyor. Belki de bu transit çok güzel tetikleyici bir şey yapacak, etki yaratacak bazılarının hayatında. Ama özelinde bakacak olursak haftanın başı dahil özellikle cuma gününün bitimine kadar yeni fikirler, zihinsel anlamdaki yeni deneyimler, bildiğimiz bir şey bile olsa onu yeni yolla uygulama şansı veren her türlü aktivite açısından destekleyici olacak gökyüzü. Merkür açıları çok çok aktif. Hafta başında Merkür'ün Venüs'le sekstili, Uranüs'le kavuşumu, devamında Kuzey Ay düğümüyle kavuşumu ve hafta sonunda Satürn karesi var. Yani Merkür açılarının çok aktif olduğu bir hafta. O zaman zihinsel olarak çok aktif olacağımız kesin. Kendimizi ifade etmek adına çok fazla ihtimalle karşılaşacağımız, karar alma mekanizmalarının çok yoğun çalışacağı, belki de çalışmak zorunda kalacağı, zihinsel olanın hızlıca akacağı bir hafta diyebiliriz hafta sonuna kadar.
Hı hı.
Hafta sonunda cumartesi günü Merkür-Satürn karesi var.
<chuckles>
Orada bir sanki böyle dur bir şeyler bize, bir şeyler şerh koyacak.
Şenlikli. <chuckles>
Orada da yine dediğim gibi kare açının çok olumlu tarafları da çok önemli. Yani ben olumlu açıdan bakacak olursam şöyle yorumlayabilirim. Hafta boyunca Merküryen konularda pek çok alternatif çıkacak karşına. Hafta sonuna geldiğinde bu uçuşan her şeyi, havada asılı olan her şeyi ayaklarını yere basar hale getirebiliyor musun, getiremiyor musun? Bir yüzleşme gerçekleşecek. Yani olayın devamını getirmek adına zihinsel olarak aktifleştiğimiz, işte belki karar aldığımız, belki niyet ettiğimiz pek çok şeyin devamını nasıl getireceğizle ilgili bir belki de somutlaştırma adına bir mecburiyet ortaya çıkacak diyelim.
Olumsuz açıdan, pardon.
Bu mecburiyet belki de iyi ki olacak. Neden? Çünkü uçuşan değil, ayakları yere basan şeyler sağlam adımlarla ilerliyor. İnşallah da öyle olsun diyelim. Sözünü kestim, kusura bakma, alayım.
Ben araya girdim, çok özür dilerim. Olumsuz açıdan bakarsak da bir yetememe, anlaşılmadığını düşünme, anlatsam da olmuyor, çabalasam da olmuyor hali de verecektir, değil mi?
Verecektir, mutlaka verecektir. Şimdi bir kare açı illaki zorlar.
Ama bazı insanlar bu zorluğu deneyimlediğinde bunu bir belki de level atlama ya da bir üst çıtaya çıkma malzemesi olarak kullanabilirler. Yani zorladı, geliştirdim. Zorladı, başarıya dönüştürdüm. O dediğini yaşayanlar o zorluğa yenilmeyi tercih eden.
Hı hı.
Bir zorluk yaşadı ve ona yenilmeyi tercih etti. Pek çoğumuz hayatın içinde koşturmacada onun yani zorlayıcı bir açının negatif tesirlerine de düşüyoruz. Ne olabilir negatif tesir? Çok güzel özetledin, anlaşılmadığını hissetme. Ondan sonra yetememe, hangi konuda? Zihinsel anlamda. Yani bilgim yetmedi, aklım yetmedi, sözüm ciddiye alınmadı, kararıma rağbet etmediler, beni duymadılar, dinlemediler, yani saygı göstermediler fikrime.
Zihinsel, aynen.
Ya da ben böyle bir şey yapıyorum ama acaba yetecek miyim bunu anlatmaya, öğretmeye? Ya da ben bu eğitimi aldım ama acaba bunun hakkını verebilecek miyim? Burada ben kendimi ifade edeceğim ama karşımda acaba yeteri kadar samimiyet bulabilecek miyim? Acaba beni hiç mi kale almayacaklar? Yani burada aslında zihinsel tarafımızın onurlandırılması, aklımıza rağbet edilmesi, kararlarımızın ciddiye alınması ve fikrimize saygı gösterilmesi ihtiyacı olacak. Eğer biz entelektüel açıdan bir öz saygıya sahipsek bu negatif tuzaklara düşmeyeceğiz. Ama eğer biz kendimize yeterliliğimizle ilgili zaten tereddütlere sahipsek bize bunları hissettirecek birileri mutlaka çıkacak karşımıza. Hafta sonunda da böyle bir etki var diyelim. Dediğim gibi yani onu avantaja çevirmek de bizim elimizde. Hissettiğin, fark ettiğin ya da seni rahatsız eden her neyse dön bak, ben acaba burada neden böyle rahatsız hissediyorum ya da yetersiz hissediyorum? Belki de biraz önce söylediğimiz o işte level atlama, çıta yükseltme aşamasında güzel bir başarı aşaması olacak.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii tabii.
Şimdi hafta başında Venüs ve Uranüs'le gelen böyle yaratıcı, dönüştüren, hızlı akan bir şey varken, düşünce ve iletişim varken hafta sonunda Satürn'le beraber biraz daha sınırlayan demeyeyim ama kendi kendimize blokaj koyduğumuz ve akamadığımız bir şeye dönüştürecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle hız almış giderken aniden kırmızı ışığa yakalanma etkisi hissi de verecek midir insanlara? Doğru yorum olur mu?
Çok güzel tanımladın. Çok güzel tanımladın. Yani hani dediğim gibi birazcık böyle bir sürü fırsat, bir sürü şey alternatif varmış gibi hissettiğimiz bir haftanın bitiminde aslında elimizde o kadar da alternatif olmadığını görüp ben niye bu kadar heves ettim de diyebiliriz. Olumsuz anlamda böyle bir şey yaşanabilir.
Kendinizden şüphelenmeyin. Direkt Satürn'e bakın.
Evet, şüphelenmeyin. Yani hiç kimsenin size böyle hissettirmesine müsaade etmeyin bir kere diyelim dinleyicilere. Bu arada tabii hep kendini iletişimden, ifadeden nasıl çalışır diye konuştuk. Ama Merkür'ün bir ticaretle bağlantısı da var.
Aa, doğru.
Venüs'ün de ticaretle bağlantısını, parayla bağlantısını düşünecek olursak bu haftanın tamamı tabii işi gücü bu yönde olanlar için bahsediyoruz. Gerçekten de yeni alternatif ve belki de heyecanlandıran, hareketlendiren ticari girişimler, gelişmeler açısından da bir takım fırsatlar verebilir. Haftanın genelinde böyle etkiler de olabilir. Bir de bu hafta bir burç değişimi var değil mi? Güneş Boğa burcuna geçecek. Çarşamba sabahı itibariyle yaklaşık bir ay için Güneş Boğa burcunda olacak. Ne diyebiliriz Güneş Boğa burcu geçişine? Yine özetle.
Daha kendimizi güvende hissedeceğimiz, daha maddesel hazlardan, yemeden, içmeden, gezmeden keyif alacağımız,
Hı hı.
güven arayışımızın fazla olacağı, daha az risk almayı tercih edeceğimiz bir döneme giriyoruz. Biraz daha eğlence, biraz daha rahatlık, biraz daha keyif ön planda.
Evet, yani aslında keyif, eğlence ön planda olmasa bile ki Venüs yönetiminde bir burç, Boğa burcu, bunların da olmasını bekliyoruz ama en azından çok yorulmayı tercih etmeme. Yani zamanı aslında çok yorulmadan verime dönüştürme ihtiyacımız olacak. Bu da işte at koşturur gibi bir tempoyu çok tercih etmeyeceğimizi bize söylüyor. Boğa burcunun verimle ve dediğim gibi yorulmamakla, yorulmayan bir alan yaratmakla, belki de güven ve konfor alanı yaratmakla alakalı bağlantısı var. Önümüzdeki bir ay, yani çarşamba itibariyle başlayacak önümüzdeki yaklaşık bir ay Güneş'in Boğa burcundaki seyrine şahitlik edeceğiz. Genelde işte doğanın uyanışı, birazcık daha havanın ısınmaya başlaması ve inşallah şu anda öyle görünüyor.
<chuckles> Bu hafta biraz daha düşecekmiş ısılar ama bakalım.
Bakalım.
<chuckles>
Zamanla işte bir ay içinde belki birazcık daha havalar şey bile olsa, birazcık naneli bile olsa insanların daha fazla dışarı çıkma ihtiyacı, belki işte piknik planları, hareket planları, işte birazcık böyle günü birlikte olsa gezme tozma planlarının yapıldığı bir mevsime denk geliyor Güneş'in Boğa burcu geçişi. Bu haftanın gökyüzü etkilerinde genel olarak bunlar var diyelim. Hafta başında gerçekten de doğru iletişimi kullan, aklını her zamankinden farklı çalıştır, İlişkileri, işlerini yönetmek adına verimli kullan, zoru başaracaksın diyelim, özetle böyle diyelim.
Her şey sende bitiyor zaten. Ne kadar farkında yönetirsen başına gelenleri o kadar doğru sonuçlara ulaşıyorsun.
Hafta sonunda da, hafta sonuna doğru da yine yeni fikirler ve yeni deneyim fırsatları var. Ve belki de hafta boyunca zihinsel olarak üzerinde çalıştığımız her neyse ya da karşımıza çıkan her neyse onları birazcık daha planlı, programlı, organize hale getirme ihtiyacı var. Belki de hafta sonu bazı konuların ciddiyetle ele alınması önemli ve gerçekten de ciddiyetle karşılık görmeyi beklediğimiz konuşmalar, görüşmeler için bir takım fırsatlar da karşımıza çıkabilir görünüyor. İnşallah güzel bir hafta olsun. Bir de şeyden bahsedelim. İnsanlar tabii ki ayın boşlukta olduğu zamanları öğrenmek istiyorlar. Bu arada pazartesi günü Ay Akrep Burcu'nda olacak. Salı ve çarşamba günleri Ay Yay Burcu'nda. Perşembe, Cuma günleri Oğlak Burcu'nda. Cumartesi, Pazar'da Kova Burcu'ndaki seyrine şahitlik edeceğiz. Bu hafta ayın boşlukta olduğu zaman dilimleri çok kısa ve hemen tamamı günün ilk saatlerine denk geliyor. O yüzden de gün içinde ay boşluk sorunundan çok fazla çekmeyeceğiz diyelim. Çünkü çok fazla soru geliyor burada.
<laughs>
Ay boşluktayken hiç mi hareket etmeyelim? Tabii ki öyle bir şey yok. Ay boşluktayken hareket etmeyecek değiliz. Ama genelde ucu açık kalıyor. Yani ucu belirsiz oluyor. O yüzden de çok tercih etmiyoruz.
Sonuca gitmek zor oluyor.
Bu haftanın ay boşluk saatleri hep günün ilk saatlerine denk geliyor. İşte salı günü 2:54 5:16 arası. Ondan sonra çarşamba gününün bitiminde ay boşlukta oluyor. Perşembe 6:51'e kadar. Ondan sonra da cumartesi günü 6:52 ile 9:16 arasında. Yani günün ilk saatleri olduğu için gün içindeki akışımızı etkilemeyecek zamanlara denk gelecek ayın boşluktaki zaman dilimleri diyelim. Ve ilk yayınımızı burada kapatalım istersen Yekbuncuğum.
Sonlandıralım.
Gayet güzel, keyifli oldu. İnşallah dediğim gibi kısa özet insanlara da fayda sağlar bu hafta için anlattıklarımız. Önümüzdeki hafta hem haftanın yorumları hem de tutulma yorumları hem de dediğim gibi burç yorumlarıyla bir araya tekrar geleceğiz.
Burçlar.
Çok öpüyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Harika bir hafta olsun.
Haftanız çok güzel geçsin. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgiler.